Açıkçası geldiğim zaman oyuncu grubuyla alakalı geçmiş dönemde görevim gereği, milli takımlardaki görevim gereği bilgilerim vardı oyuncu profilleriyle alakalı ama tabii karakter olarak oyuncuları burada tanıma fırsatım, daha yakından tanıma fırsatım oldu. Ama çok yakından tanıdığım oyuncular da var aralarında. Beraber oynadığım arkadaşlarım var. Teknik adamlığını yaptığım arkadaşlarım var. Onların da desteğiyle ve onların da yakınlığıyla diyeyim, çok iyi bir ortam oluştu burada. Beklediğimden daha yüksek bir enerji var. O anlamda çok mutluyum. İstediğimiz her şeyi yapmaya çalışan bir grup var. Onları biraz zorladık açıkçası ilk dönem. Kamp dönemi olması gereken şeyler tabii ki. Fiziksel olarak hazırlamaya çalışıyoruz. Zorlandıkları dönemler oldu ama buna rağmen hiç şikayet etmediler. Ne söylesek yapmaya çalıştılar. O anlamda çok mutluyum. Çok iyi giden bir süreç var şu an. Tabii yeni oyuncular bekliyoruz. Yeni oyunculara ihtiyacımız var. Yeni oyuncuların da gelişiyle çok daha güçlü, çok daha hazır bir takım haline geleceğimizi düşünüyorum. Tabii transfer süreci dinamik bir süreç, çok kolay olmuyor. Birçok oyuncuyla görüşüyoruz. Kafamızda net olan oyuncularla ilgili ilerlemeye çalışıyoruz. Onlar da çok kısa süre içinde biterse ve aramıza katılırlarsa hazırlanmak adına çok önümüzde bir süreç var maçlara kadar. Bizim için çok daha iyi olacak ama şimdiye kadar geçen süreçten son derece memnunum. Evet, Arda Hoca'nın oturtmuş olduğu bir sistem var. Oyuncuların alışkanlıkları var. Özellikle geçen sene burada olan oyuncuların. Ama biz e, bu sene özellikle işin baskı tarafında ve karşılama tarafında farklılıklar göstereceğiz. Farklı planlarımız olacak. E, Arda Hoca e, bir sistemi net oturtmuştu e, ve o sistem işliyordu ama e, benim biraz daha farklı planlarım var. Yani çok güçlü bir ana plan düşünüyorum ama bunun yanında yardımcı planlarımız da olacak. Farklı maçlarda farklı şeyler deneyebiliriz. Ben biraz bilinmezlik yaratma taraftarıyım. Yani bilinmezliği rakibe yarattığınızda sizin ne yapacağınızı e, rakibe düşündürdüğünüzde, çünkü net rakibe hazır, net bir oyununuz olsa rakip size hazırlanması çok kolay oluyor ama bir bilinmezlik yaratabilirsek, ki düşüncem bu, e, bize çok rahat hazırlanmalarını engelleyecek e, şeyler düşünüyorum. E, bu çok kolay bir e, süreç olmayacak tabii ki. Zamana ihtiyaç var. Çünkü bir oyunu bile bir takıma e, oturtabilmek zaman alan bir süreç. E, ama bizim farklı planları da bu oyunculara öğretebilmek ve e, bunu sahada çalışıp gösterebilmek, net olabilmek bir süreç, bir zaman isteyen bir süreç ve özellikle hazırlık maçlarında bunları deneyeceğiz. Bu bizim için avantaj olacak. Lige nasıl yansıyacak? O, o antrenman maçlarında, hazırlık maçlarında bunu net görmüş olacağız. Ama Topa sahip olan, pas oyununu e, iyi oynayan, topun değerini bilen bir takım yaratma düşüncemiz var. Ve topu rakibe verdiğimiz an hemen geri alma düşüncesinde olan bir takım yaratacağız. E, baskı ve karşılamaya ben e, top bizdeykenden daha fazla değer veren bir teknik adamım. E, mutlaka karşılamada ve baskıda organizasyonlarımız güçlü olacak ve net olacak. Bunlar oyunculara e, bu taktiksel antrenmanlarda vermeye çalışıyoruz. E, umarım verdiğimiz emeğin karşılığını alırız. Oyuncular da, oyunculardan istediğim şey o topu kovalarken bile o keyfi almaları. Yani bir to- taça çıkan topu bile kovalarken, onun taça çıkacağını bile bile o isteği göstermek o oyuncuya keyif verecek. Ben bunu yaratmak istiyorum. Böyle enerjisi yüksek bir takım yaratırsak o oyuncu grubu koşmaktan bile keyif alacak bir oyuncu grubu olacak. Umarım hayalimizdeki, hayalimdeki takımı yaratacak bir ortam oluşur. Dediğim gibi bunda tabii gelecek oyuncuların değeri de olacak, etkisi de olacak. İnşallah iyi bir takım yaratacağız. Keyif veren, keyif alan bir takım yaratmak isteğimiz var.